Amerikan Kongresi Suriye'ye müdahale gündemiyle toplandı. Kongrenin iki kanadı, Senato ve Temsilciler Meclisi'nde önemli gelişmeler vardı. Bir gün önce Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry'i dinleyen Senato Dış İlişkiler Komitesi, Suriye'ye müdahale öngören taslak metni oyladı. yediye karşı on oyla kabul edilen metin, görüşülmek ve oylanmak üzere Senato'ya gönderilecek. Taslak metin müdahaleyi altmış günde sınırlıyor, bir defaya mahsus otuz gün uzatma izni veriyor. Obama yönetiminin üst düzey isimleri de Kongrenin diğer ayağı Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komitesi'nde Suriye'ye müdahaleyi savundu.
Exactly right. I would add,
Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry, Savunma Bakanı Chuck Hagel ve Genelkurmay Başkanı Martin Dempsey'nin konuşması protestolara sahne oldu.
if they fall into the wrong hands or if they are used
Bir grup izleyici, Kerry ve Hagel'ın arkasında kanlı el eylemi yaptı, güvenlik güçlerinden herhangi bir müdahale gelmedi.
Since President Obama's policy is that Assad must go,
Amerikalı bakanların Senato savunmasında da benzer protestolar yaşanmıştı. Kerry verdiği ifadede yönetim olarak sessiz kalmaları halinde Esad'ın bu silahları herhangi bir cezalandırma olmadan kullanabileceği mesajını vereceklerini söyledi.
called Syria, Bashar al-Assad is
Amerika Dışişleri Bakanı, Türkiye'ye kaçtığı iddia edilen eski Savunma Bakanı Ali Habib'le ilgili de konuştu, Esad'ın gücünün azalmaya başladığını savundu. Savunma Bakanı Chuck Hagel ise eylemsizlik halinde Esad'ın tekrar kimyasal silah kullanma şansının çok yüksek olduğunu söyledi.
nation, owe the American people.
Genelkurmay Başkanı Martin Dempsey ise gelen bir soru üzerine planlanan Suriye operasyonunun onlarca milyon dolara mal olacağını açıkladı.
Some will support it directly and some indirectly with rotation and overflight.